Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P H P'de switch case yapısını anlatacağım. Switch case yapısı e, şartlı bir şeyde bize seçim olanağı sağlar. Mesela if yapısını hatırlıyorsunuz. If'te nasıldı? Mes-, e, atıyorum bir ile on arasındaki ise bir ile on arasında yazdır. E, iki ile yirmi arasındaysa iki ile yirmi yazdır. Veya hani not gibi de düşünebilirsiniz. sıfır ile kırk beş arasındaysa kaldı. kırk beş işte altmış geçer. altmış seksen iyi, seksen yüz çok iyi diye yazdırabiliriz. Ama burada bir aralık söz konusuydu. Hani if'i kullanmamızdaki mantıkta aralık olduğu zaman kullanabiliyorduk. Kullanabiliriz. Ee, peki hani mesela atıyorum switch tuş demek. Atıyorum bir gelince ne olacak? iki gelince ne olacak? Özel hani özel şeylerde ne olacak? Ee, bunu yapmak için if kullanabiliriz. If'i nasıl kullanıyorduk? If diyorduk. Sonra else if diyorduk. Else if, else if. Mesela atıyorum on tane şey var. Bir, bir basınca bir yazdınız diyecek. iki yazınca iki yazdınız diyecek. üç yazınca üç yazdınız diyecek. If'te nasıl yapıyorduk bunu? Ee, ilk başta if açıyorduk. bir ise diyorduk. İşte bir yazdınız. Else if diyorduk. Ee, iki ise iki yazdınız. Else if, else if, else if gidiyor. Ve en sonunda e, else oluyordu. İşte o da on oluyordu en sonunda. Bu şekilde programımız bayağı yoruluyordu. If bu böyle olunca programımızı bayağı yoruyordu. Şimdi bunun yerine switch kullanalım. Switch hemen şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi default olarak geldi. Şimdi switch case bir değer var. İki nokta yazacağımız kodlar bu arada. Sonra break. Neden böyle, bunu da anlatacağım. Şimdi variable diyor. Burada bir değer olması gerekiyor. Bunun burada mesela değer olsun. Bir de değişkenimiz olsun. Ee, diyelim ki dışarıda da değeri tan- tanımlamış olalım. Değer üç olsun. Case. Case bir ise şey diyeceğiz. Kodumuzu yazıyoruz. Echo rakam birdir. Bunu yaptık. Case iki için yapalım. Şöyle şu şekilde yapıyorum. Kolay olsun diye. Şu şekilde yapalım. Case iki için pardon iki noktası var. Şu şekilde. Case iki için, case üç için, dört için, beş için. Bakın arkadaşlar. Rakam birdir. Şunları da değiştirelim. iki, üç, dört, beş. Şimdi burada bakın. Case bir, iki nokta unutmayalım. Case diyoruz. bir. Yani case'in içindeki bir, iki nokta, sonra kodumuz, sonra break. Break koymamızdaki amaç, örneğin değerimiz üç. Geldi bire. bir değil çıktı. iki değil çıktı. üç. üçü yaptıktan sonra eğer break koymazsak, şu break'i koymazsak geri kalanını da yapar. Yani rakam üçtür, rakam dörttür, rakam beştir yazdırır. E, bu ne demek olur? üç olmasına rağmen rakam üç, dört, beş diye yazdırır bunu. Bunu yazmasını önlemek için üçü bulduğu anda kodu yap, sonra buradan ayrıl. Switch'in dışına çık demek. Break'leri unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi default'ta nedir mesela? Default'ta bir, iki, üç, dört, beşin dışında klavyeden başka bir şey girildiğinde e, yazdıracağı yazdıracak veya hani işlem yapacağı şeydir. Mesela ne, bir şey yazdıralım ekrana. Echo bir beş arasın, arasında girmediniz diyelim. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada şu noktalı virgülleri dışarı alalım. Normal kod yazdığımız için noktalı virgüller dışarıda oluyor. İçeride yazmışız. Bunları alıyorum. Şimdi yaptık. Mesela atıyorum rakamımız yedi olsaydı ne olacaktı? yedi olsaydı bakıdı, bakıyor. bir, iki, üç, dört, beş yok. Geliyor default'da bunu yapıyor. Sonra çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Deniyoruz hemen. Kaydediyorum. Geliyorum burada. Yeniledim burayı. Ders on ikiye tıkladım. Gördüğünüz gibi bir beş arasında girmediniz diyor. Ee, neden bir beş arasında girmedik? Çünkü değerimiz yedi. Tekrar bakıyoruz. Bunu üç yapalım hemen. Kaydettim. Yeniliyorum. Rakam üçtür diyor. beş, dört yapalım mesela. Yeniliyorum. Rakam dörttür diyor. Şu an çok güzel. Şu ana kadar sıkıntımız yok. Ee, gelin bir de bunu string ile yapalım. String ile nasıl yapılıyor? String bir değer nasıl oluyor? Ee, hemen şunları yorum satırına alıyorum. Sıkıntı olmasın. Ya da yorum satırına almayayım. Şunu da göstereyim ben size. Başına exit koyuyorum. Bu buradan aşağısını durduruyor. Okumuyor. Exit koyduğum için okumuyor. Şimdi yeni bir switch case yazacağım. Ee, bunu alayım. Olduğu gibi kopyalayayım. Bunun adı da yine değer olsun. Bu sefer değerimiz string bir ifade olsun. Tabii ki Fatih olsun. Fatih yaptık. Ee, burada diyelim mesela Ahmet diyelim. Bakın gördüğünüz gibi string değer olduğu için bu sefer iki tane tırnak arasında yazıyoruz. Mehmet diyelim.
Ayşe diyelim. Zeynep diyelim. Bir de Selim diyelim. Şimdi ee, şey yazacağız. Ya, yazı Ahmet'tir. Yazı Mehmet'tir. Bunu hemen yapayım. Yazı Ayşe'dir. Bu arada kendimi <laughs> yazmayı unutmuşum. Yazı Zeynep'tir. Yazı Selim'dir. Şimdi şu araya da kendimizi yazalım. Şuraya yazayım hemen kendime. Yanlış yerden şey yaptık. Break'ten sonra yapacağız. Şu da Fatih olsun. Fatih. Yazı Fatih'tir olacak. Fatih'tir. Şimdi isim bulunamadı diyelim buna da. Şu an kaydediyorum. Ee, şu exit'in buraya geldiğinden dolayı buranın çalışmadığını da göreceksiniz. Yani kodları yorum satırı almak yerine alttaki kodlar çalışmasın diyorum exit'te. Neyse, konumuza dönelim. Değer Fatih. Bak, kaydettim hemen. Sayfamı yeniliyorum. Yazı Fatih'tir diyor. Şimdi gelelim buna, diyelim ki ee, ne diyelim? Lokman diyelim. Bunu kaydediyorum. Yenileyince isim bulunamadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz önce yazı Fatih'ken geldi burada. Yazı Fatih dedi, break yaptı, dışarı çıktı. Şimdi Lokman yazı bakıyor, burada yok. Default'a geliyor, isim bulunamadı diyor. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahi, bir dahaki derste görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.